Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı Deniz Baysal'dan yeni görüntülerle geldi. Teşkilat dizisinin oyuncularıyla eğlence dolu bir günün eğlence dolu görüntülerini paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, tatlı karelerinden hazırladığım özel videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.